Amerika'da gençler ayaklanmış durumda arkadaşlar. Dünyanın pek çok noktasında ayaklanmalar var. Gazze olayı sadece İslam dünyasının derdi demek istemiyorum. İslam dünyasının pek Gazze ile ilgilendiğini söyleyemem açıkçası. Dünya genelinde eylemlere baktığımız zaman daha çok Avrupa'dan ve Amerika'dan gelen eylem haberleri öne çıkıyor. Çok sayıda eyalette eylem var Amerika'da özellikle. Bakın çok sayıda eyalette hemen her gün eylem yapılıyor. Ve bu eylemler bir de öyle sıradan protestolar şeklinde değil, daha çok böyle parlamento basmaya kadar giden, eyalet meclislerini basmaya kadar giden büyük çaplı eylemler ve bu eylemleri yapanlar da hani dersiniz ki ya Amerika'da çok sayıda Müslüman var, onlardır. Yok değil, hayır, Hristiyanlar da işin içinde. Hatta Yahudiler de var. Siyonizme karşı olan Yahudiler de bu eylemlerin içerisinde. Ee, ama bu eylemlerin İslam ülkelerinde bu kadar güçlü olarak görülmediğini söyleyebilirim. Üzülerek ifade ediyorum bunu. E tabi yani İslam ülkeleri beyinleri petrole bulanmış, petrolle kararmış liderlerinden dolayı diyeceğim ama yani ha- haklı olarak ya da haksız olarak çok da ya burayı irdelemek istemiyorum. Sonra birileri rahatsız oluyor. Yani halklar da sanki liderleri nasılsa onlar da öyle olmuşlar. Artık cepleri mi mevzu, canları mı mevzu bilemiyorum. Ama Avrupa'da ya da Amerika'da o yükselen olağan dışı seslerin İslam ülkelerinde en az üç katı beş katı daha güçlü olması gerekir değil mi normalde? Böyle olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Bu da açıkçası beni üzüyor. Yani bir heyecan var dünyada. Heyecan bu zulme karşı birleşmiş vaziyette olan insanların ortak heyecanı. Dili, dini, ırkı yok. Hepsi aynı yerde duruyor. Dünyada bir zalim var, bir de mazlum var. Yani mazlumun iki türlü merak uyandırması söz konusu. Hangi iman ki bu insanlara orada kalıp mücadele verme azmini veriyor. Bu noktada bir merak uyandırıyor. Bir de İsrail'in planları sadece Orta Doğu ile ilgili değil, bunu anladılar. Dünya genelinde İsrail'in etki gücünü anladılar ve bu da şaşkınlık uyandırıyor. Dolayısıyla da bu dünyadaki Hristiyanlar özelinde söylüyorum, başka türlü bir uyanışa da vesile olmuş durumda arkadaşlar. Bakın bu arada Suudi Arabistan'da Mustafa Efe, bilenleriniz vardır. Hafız Mustafa Efe, kedi videosuyla gündeme gelmişti. Filistin ve Gazze için dua ettiği için gözaltına alındığını, gözaltına alındığını, Filistin ve Gazze için dua ettiği için gözaltına alındığını ifade eden bir kısa video yayınladı Suudi Arabistan'da.
Sonra sosyal medyada bir takım böyle e, hayır doğruyu söylemiyor Mustafa Efe. İşte drone uçurmuş da drone uçurduğu için gözaltına alınmış. Kabe'de drone uçurmak yasakmış. Bu nedenle gözaltına alınmış. Tamam, gözaltına alınmış. Hadi diyelim drone uçurmuş da. Arkadaşlar, ayağındaki kelepçeler ne iş? Şimdi bahse konu kişi Türkiye'de tanınan, oldukça da sevilen bir isim. Sonra efendim FETÖ'cüymüş. Allah Allah. Şimdi, şimdi FETÖ'cü var, FETÖ'cü var. Şimdi baktım FETÖ'cülüğüne. E ne var efendim FETÖ'cü olduğuna dair delil? E vakti zamanında Kanal Türk denen daha önce FETÖ'cü isimlerden birine ait olan ve Türkiye'de daha hakikaten çok izlenen, yani AK Partililerin de C H P'lilerin de oraya çıkmak için yarıştığı bir kanal bir dönem. Sonra FETÖ destekçisi oldu. Yani bilinen malum kanallardan birisi. Orada program yapmış. Hatta işte efendim FETÖ olayları patlak verdikten sonra bunların hani e, FETÖ'cülerin devleti ele geçirme, operasyon, e, darbe operasyonu diyelim. Çünkü başarılı olamadı. E, darbe girişimi e, neydi Binali Yıldırım'ın? Bir e, girişim demişti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Başarısız girişimleri, terörist girişimleri başka bir ifadeyle devleti ele geçirmeye dönük NATO destekli FETÖ darbe girişimi. E, sonrası da efendim bu e, işte Kanal Türk'te malum zamanlarda yaptığı programı devam ettirmiş başka yerlerde de iki bin on yedi iki bin on sekize kadar. İşte e, ne var? Tamam. Bak hem yalan söylüyor, drone uçurmuş, hem de neymiş? FETÖ'cüymüş. FETÖ'cü olduğuna dair delil de buymuş. Ya arkadaşlar bakın. Bunu e, yazanların ben ortak özelliğine baktım. Dikkat ettim. Bazı hesaplar hep böyle aynı cümlelerle bana yazdılar. Instagram'da çok var. Yani saklıyorum onları da. Hepsi sanki aynı tornadan bir metin vermiş, bunu yapıştırın der gibi. Kopyala yapıştır, copy paste yapılmış. Aynı metinleri yazanlar. Bazıları büyük hesap, böyle üç yüz dört yüz bin, beş yüz bin takipçisi olan hesaplar. Bakayım dedim kim bunlar? İrdelediğimde bunların bazılarının özellikle büyük hesapların Suudi Arabistan'da, Mekke'de, Medine'de dükkanları olan, çarşıları olan, pazarları olan esnaf olduğunu gördüm arkadaşlar. Yani anladım ki bu işin içinde iş var. Tamam geçtim. Hadi bu şahıslar ticari kaygılarıyla bana saldırmadılar. Diyelim ki Mustafa Efe yalan söyledi. Hadi diyelim ki FETÖ'cü. Yani oralarda çalışıyor olmak e, FETÖ'cü olmaya yeterli değil. FETÖ'cü olmanın bir takım unsurları var. Yani ben iyi bilirim. FETÖ'cü olmak nasıl bir şeydir? Yani ben cemaatleri de bu ülkede iyi tanıdığımı zannederim. E, mesleğim gereği de e, işte Bulunduğum cenah gereği de yakinen tanırım birçoğunun nasıl FETÖ'cü olduğunu. Benim kavgam FETÖ ile iki bin on yılından itibaren iki bin dokuz iki bin on gibi başladı mesela. O, o güruhta olan insanların o dershane kavgasıyla, ya bu dershane kavgasını niye büyütüyorsunuzla başladı. Yani devletin böyle bir karar alması gayet mantıklıydı. Yani insanları bu dershane belasından kurtarmamız gerekiyor dediğimizde kavgamız o gün başlamıştı. Sonra zaten on yedi yirmi beş Aralık'ta bunların her şeyi ortaya çıktı. Sonra darbe girişimiyle zaten tüy diktiler başka bir ifadeyle. Ne mal oldukları belli oldu. Geçtim oralar. Yani bizim bu konuda bizi sorgulayacak adamın e, yani öyle alnını karıştırın falan demek istemiyorum. Bize böyle diyenlerin hukuk karşısında vereceği ağır hesaplar olur. Yani e, bunu çok net ifade ediyorum. Ancak hani FETÖ'cü olmanın bir takım ağır şartları vardır. Biliriz kimin neci, nasıl, yani e, yani oradan işte üç kuruş ya da geliri için mi geçmiş, yoksa hakikaten zihniyetini onlara mı vermiş, teslim mi etmiş, aklını kiraya demiyorum, satmış mı, biliriz onların nasıl olduğunu. Şimdi Mustafa Efe'yi tanımam etmem, ben açık söyleyeyim. Tanımıyorum şahsen. Orada ama çalıştı diye zamanında da ben onu yaftalamam öyle. Ama e, eğer yaftalarsak Sayın Cumhurbaşkanı'ndan gireriz, ta nerelere kadar gideriz. Herkes, herkes bu ülkede herkes bir anda FETÖ'cü oluverir bakın. Yani bu işin böyle bir tarafı da var. Öyle kolay değil o işler. Geçtim orayı. Önemli değil. Hadi diyelim ki Mustafa Efe öyle böyle şöyle böyle falan filan. Ya arkadaşlar, Suudi yönetiminin Gazze'deki soykırım karşısında takındığı umursamaz, vurdun duymaz tavırı bu durum örter mi? Allah aşkına ben sizlere soruyorum. Mustafa Efe öyle ya da böyle. Arkadaşlar öyle ya da böyle. Mustafa Efe'nin ne olduğu önemli değil. Bu durum Suudi Arabistan'ın tavrının üstünü örter mi? Gerçek şu ki Kabe bana göre esaret altında. Bu böyle olduğu sürece de ben hacca imkanım olursa ki şu anda yok ama olursa ki ve bu esaret devam ettiği sürece de gitmeyeceğim diye daha önce beyanatta bulundum. Ben müçtehit değilim. Bana göre haccın şu anda farizası kalktı. Bu bana göre ama ben müçtehit değilim ama ben böyle düşünüyorum yahu. Biri yazmış bana. Yazan da Medine'de çarşısı olan adam. Sen kimsin de haccın farizası kalktı diyorsun diyor bana. Yani ben bunu dersem birileri gitmezse Mekke'ye, Medine'ye ticareti zarar görecek. Belki ondan kaygılandı, bilemem. Ama ben söylüyorum, ben Müslümanım. Ben hüküm veren değilim. Ama diyorum ki yani şu anda Kabe bildiğin İsrail'e destek veren bir Suudi yönetiminin himayesinde. Yani Öyle ya da böyle. Bakıyorum Starbucks'ı taşlıyorlar falan filan. Yahu taşlamakla bu iş olur mu? Saygı duyacaksın. Gitmek isteyen gider. Bu ülkede İsrail de var maalesef. İsrail'i destekleyenler de var. Ben saygı duyuyorum ama saygı duymak demek onları görmemezlikten gelmek değil. Başka türlü güzel eylemler yapılabilir. Bekir Develi'nin eylemi çok hoşuma gitti. Gitti bir Starbucks'ın tepesine bir hoparlör yapıştırdı ve orada dedi ki afiyet olsun dedi. Şu an içtiğiniz bilmem neler falan filan Gazze'deki bilmem ne çocuklarının kanından, yani orada şehit olan çocuklarının kanından yapıldı. Şifa olsun dedi. Böyle güzel bir protesto. Zarar vermeden psikolojik bir protesto. Ama görüyorum bazıları taşlarla yağmalamalar, yıkmalar falan böyle olmaz. Burası demokratik hukuk bir devlet. Protestolarımız da ona göre olmalı. Ama dediğim gibi ben şu anda hacca gitmeyi asla ve kata düşünmüyorum imkanım olursa. Bu yönetim orada olduğu sürece, bu anlayış orada olduğu sürece. Bakın ben böyle düşünüyorum. Diyen farklı düşünebilir tabii ki, saygı duyarım. Siz de saygı duyacaksınız. Görüşleri farklı olan insanlar, sizin de yine görüşleriniz farklı olabilir. Herkes birbirine saygı duymak zorunda. Ama bu şahıt bana diyor ki sen kimsin? Ben Müslümanım. Ben böyle düşünüyorum. Sen farklı düşünüyor olabilirsin. Senin ticari kaygıların olabilir. Mekke'de, Medine'de Türkler gelmezse ekonomik olarak zarar edebilirsin. O senin derdin. Bu da benim derdim. Ben böyle düşünüyorum. Suudi yönetimi. Bakın petrol. Az sonra bir yazı okuyacağım size. Ergun Diler'in bir yazısı var, on numara. Petrolü kısamadılar. Kesemediler. Niye? Niye? Onun cevabını vereceğim birazdan. Yani arkadaşlar, yani acımasız olmayalım. Açık söyleyeyim. Acımasız olmayalım. Yani pişman oluruz, üzülürüz sonra vicdanen. Ee, bakın Gazze'de ateşkes isteyen Amerikalılar Amerika'da kongre basıyor. Suudi Arabistan yönetimi ise İsrail'in kendi kararı diyebiliyor. Eleştiriyor sadece, kınıyor. Kınım kınım kınıyor bizim İslam ülkeleri. Başka hiçbir halta yaradıkları yok. Ama dünyada pek çok ülkede vicdanlar kanıyor, vicdanlar yükseliyor arkadaşlar. İslam ülkelerinde göremediğimiz bir uyanış var dünya genelinde. Burası çok önemli. İslam dünyasında göremediğiniz o uyanışı biz batıda görüyoruz ya. Güneş batıdan mı doğacak diye hep bu soruyu soruyorum dikkat ederseniz son yayınlarımda. Yine söylüyorum. Güneş batıdan mı doğacak acaba? Ben batıdan doğacağını düşünüyorum. Bugün İslam'a gerçekten çok büyük güzellikler katan birçok yabancı isim var. Yusuf İslam gibi mesela. Cat Stevens'ken Yusuf İslam olan. Onun gibi çok örnek var. Çok tanıdığım, bildiğim, şahsen tanıdığım insanlar da var. Hakikaten İslam'ı çok güzel yaşıyorlar. Özgürlükçü, hür ve oldukça da giyimiyle, kuşamıyla, ilmiyle Hakikaten Allah'ın istediği tarzda kullar oluyorlar. Bilim adamı, Müslümanca, dünyaya güzel bakan, dünyayı güzelleştiren insanlar. Ama bizim İslam coğrafyasındaki birçok ülkelere bakıyorum. Ya yaşadığı yeri bile güzelleştiremeyen insanlarla dolu bir ümmet coğrafyası. Üzülüyorum gerçekten. Ne dedi Cat Stevens, Yusuf İslam? Ben İslam'ı bu coğrafyadan öğrenseydim olmazdım Müslüman dedi. Nereden öğrendim? Ben Kur'an'dan öğrendim dedi. Okudukça beni içine aldı dedi. Ama bizim İslam coğrafyasında Kur'an'ı Arapça okuruz. Ne dedi Allah? Ne dedi acaba? Bilmeyiz. Ya da bizim Anadolu coğrafyasında içine güzel bir kılıf yaparız, koyarız, asarız duvara. Çocuk eline aldığında da alma, günah. Alsın ya. Abdestin var mı? Ya bırak alsın ya. Sevsin. Arapçasını okuyoruz ya. Ya bir de Türkçesini okuyalım, anlayalım. Ya da Arapça öğrenelim o zaman. Hadi diyorlar ya, Arapça kutsal. Yok, Arapça kutsal falan değil. Allah Arapça tercih etti. Biz de Arapça okuduk. Ama anlamak için Arapça öğrenmemiz şart değil. Ha, Arapça öğrenirsek daha iyi anlarız. O da işin bir tarafı. Ama daha iyi anlayanların çok güzel Türkçe tercümeleri var. Şu an Google'a girin, bir sürü, yani onlarca alimin meali var. Türkçe meali. Karşılaştır. Okuya okuya, anlaya anlaya git. Sindirerek git. Öğren. Ne diyor Allah, seninle konuşuyor. Ama yok. Arapça oku, anlama. Sevap. Arapça oku, sevap. Ya sevap da kardeşim, anlarsan yüz bin kat sevap ya. Bak ne diyor Allah? İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insani min alak. Oku diyor ya, yaratan Rabbinin adıyla oku diyor. O seni neden yarattı diyor. Bir pıhtıdan. Anla burada ne demek istedi Allah sana. Yok. Ben okurum düz, işte Fatiha'mı geçer giderim. Ne dedi Allah Fatiha'da? Bilmiyor. İşte bilmediğin için işte ümmet coğrafyasında İslam bu kadar geride. Avrupa'dan yıldızı parlıyor. Neden? Adam orada okuyor, öğreniyor ya. Ne kadar güzel bir dinmiş bu diyor ya. Gazze'lilerin imanına bakıyor. Allah'ım diyor. The God derken, my God derken önceden my Allah diyor şimdi. Anlatabiliyor muyum meseleyi? Şimdi tam da bu noktada arkadaşlar. Bugün Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız bu meseleyi Haçlı Hilal Savaşı'na getirdi. Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti grup toplantısında konuştu. Şöyle bir cümlesi oldu. Netanyahu'ya sesleniyorum. Sende atom bombası var mı yok mu? Sıkıysa açıkla. Artık ecelin geliyor. İstediğin kadar nükleer bombaya sahip ol. Neye sahip olursan ol, gidicisin dedi Sayın Cumhurbaşkanı arkadaşlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanı dünyaya ilan etti. Bu mesele Haçlı Hilal meselesidir dedi. Tam da bu noktada bugün Mehmet Ali Bulut'la görüştük. Şu anda Mehmet Ali Bulut YouTube kanalında da var o video.
Dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu meseleyi Haçlı Hilal meselesine getirmesi yanlış. Bu bir din savaşı değil. Bu bir insanlık savaşıdır. Çünkü dünyada arkadaşlar Hristiyanlar da ayaklandı ya. Yahu İslam ümmeti ayaklanmadı, Hristiyanlar ayaklandı. Dünyanın dört bir tarafında ya. Avustralya, Kanada, İrlanda, Brezilya, İspanya, Amerika, dünyanın dört bir tarafında. İnsanlar ayaklandı ya. Hristiyanlar ayaklandı ya. Gazze'de ölen çocuklar için ayaklandılar. Bu bir din savaşı değil dedi Mehmet Ali Bulut. Bu bir insanlık savaşı. Ve dünyanın dört bir tarafında arkadaşlar İsrailliler kovuluyor. İsrailliler kovuluyor bakın.